Ben depremin içinden çıktım geldim. Hiçbir şekilde aç da değilim, açıkta da değilim. Gidin görün, herkes ayağa kalkındı böyle böyle. Gidin erzağıyla, milletiyle, ülkesiyle. Ben, ben Atatürkçüyüm. Ben Ankara'yı en çok seven insan benim. Ama yazıklar olsun ki bizim orada unutup da gelip de burada özgürlük demesinler. Açığı da, peçelisi de, kapalısı da, Müslümanı da herkes burada kalkındırılıyor. Hiç kimse demesin özgür değiliz. Herkes özgür.
Evet, bakıyorlar mı diyorsun depremzedeye?
Evet, evet. Aa, Kırıkhan'da başladı. Ben Kırıkhanlıyım. Altınözü'de başladı. Köy evleri verildi. Nurdağ'da verildi. Pazarcık'ta yapılıyor. Neyi yapmıyorlar? Buraya gelip de benim insanlarım bize yardım yok deyip de eşyaları satıyorlar. Siz biliyor musunuz? Depremzedeler benim milletim hain. Buraya gelip de ben mağdurum deyip de alıp eşyayı gecenin ikisinde satıp gideni gördüm ben. Ben beş milyar para verdim, ev tuttum. Depremzedeyim diye geri vazgeçti buradaki insanlar. Niye depremzedeyim diye? Ben dört tane çocuğumla sığınmaya çalışıyorum.
Evet. Yalnız Kılıçdaroğlu da depremzedeye dedi ki Erdoğan sizden para alacak, ben bedavaya yapacağım, söz veriyorum dedi.
Neden daha önceleri yapmadı? Yaptıklarını göstersin. Elini öpüp alnıma koyarım.
Şu metrodaki
Hani, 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 hani bana gösterin. Deyin ki Erdoğan şurada depremzede ev yapmış bedavaya.
Ama iktidara gelmedi ki şu an, nasıl yapacak?
Gelemiyor. Şehitlerimizi unuttu. Askerlerimizi sattı. Ülkemizi satmaya Selahattin Demirtaş'ı çıkaracak. Yazıklar olsun. O anneler anne değil mi? O eşler eş değil mi? O çocuklar babalarını bırakıp toprağa gömüp geliyor. Şu kadar çocuklar ağlıyor mezar başında. Hiç kimse depremzede yardım yok demesinler. Herkes böyle kalkındı. İki yıllık erzağını yalamış insanlar var. Ben oradan geldim. Ben depremden çıktım. Benim evim yıkılıyor. Ben dört tane çocuğumla burada sığınamadım. Şu an geri memlekete gidiyorum. Neden? Ev vermiyorlar.
E vatandaş niye görmedi? Yazıklar olsun dedi. Bu şartlarda nasıl oy verdiniz dedi bu iktidara.
O görmeyenler kendi gibiler işte. Ben bu kadar söylüyorum. Ben depremzedeyim arkadaş. Ben yediğim kaba tükürmem. Tükürmem. Yiyorum. Taşınma masrafım, yol masrafım, çocuğumla, çoluğumla el kremi bile verildi, el kremi. Depremzedelere el kremi bile geldi. Bütün milletimiz sağ olsun. Devletimiz sağ olsun, arkamızdakiler sağ olsun. Ama sokağa atmadı kimseyi. Sen bana oy vermedin deyip de otellerden atmadılar. Onu geçsinler.
Evet.
El kremi bile vardı bak. Gelen eşyalar içinde şampuanıyla, tarağıyla, el kremiyle kadınlara özel eşyasını bile gönderdi. Kadınlarımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu, yaşlımızı, hayvanlara, ben köyde kaldım yirmi gün. Hayvanlarımıza yemi bile geldi. Hayvanlarımızın yemi bile geldi.
Sen iki tarafa da konuşuyorsun.
Ya, ya. Hayır, ben yaşadığımı söylüyorum.
Hayır tamam. Allah kimsenin başına vermesin.
Ben şahsımı söylüyorum.
Ben yetmiş yaşındayım, emekliyim.
Ben memnunum.
Yalan konuşmayın memlekette.
Hiçbir şey konuşmuyorum. Ben evi ben evi tuttum.
Altı ay sonra göreceğim ben sizi, altı ay sonra.
beş milyar para saydım.
Bu memlekette Etlikte on milyar kira ettikte.
Bizim insanımız beni sokağa attı.
Bir şehir hastanesi açtı Etlik'te on milyar kiralar.
Beni sokağa
Bodrum, bodrum katı beş lira.
Şöyle gel abi, şöyle gel.
kim yaptı onu bilmiyorum.
Ha. Daha iyi günleriz bu memlekette. Altı ay sonra göreceğim ben.
Temas yok, temas yok.
Ya konuşma, ne yaptın bu yaşına kadar? Ne yaptınız bu yaşına kadar? Bu yaşına girmişsin be.
Evet.
Zaten siz yaşlılar var ya. Ben de yaşlıyım ama sizin gibiler zehirlemek lazım, zehirlemek. Hemşerim, şu anda kiralar aldı başını gidiyor. Sarayın bundan farkında değil. Düzelteceğim diyor. Niye düzeltecek? Oradaki rüşveti bir önlesin önce.
Evet. E vatandaş bunları görmedi mi? Yine gitti Erdoğan'ı seçti.
Görüyor. P K K olayı var ya. O yirmi yedi kanalda reklamını yaptırdı. Millet Partisi P K K'yı destekliyor diye. Hüdapa, halbuki P K K'nın en büyüğü. Deniz boğayla kadınları boğan.
Hüdapar bir milletvekili giremedi.
Ha. Ha.
altmış tane milletvekili girdi. altmış tane.
Ya yeni mi girdi o?
Hüdapar bir taneyle bir şey yapamaz.
Yeni mi girdi o? Bir dakika, bir saniye.
Ama altmış milletvekili bu ülkeyi
Tane tane.
Bir dakika, bir dakika.
böler.
Beyler, iki bin, bir saniye. iki bin dokuzdan iki bin on altıya kadar işbirliği yapan kimdi? Erdoğan değil miydi? Ben başka bir şey demek istemiyorum.
Aynen ondan ondan sihalarla ondan sihalarla kafasına kafasına
Ay dayıcığım, bun, bundan sonra bundan sonra ne olacak?
Bundan sonra yakın, bundan sonra bekleyecek millet.
Ne olacak bundan sonra? Ne olacak?
Altı ay sonra bek bekleyeceğiz.
Ne olacak altı ay sonra?
ondan dolayı doğuda ondan dolayı sihalarla kafasına kafasına vurduk.
Zam, zamlar patlayacak. Ha. Onun için. Ha vurdum, çok vurursunuz ha.
Kafasına vurduk. He? Ülkem için her şeyim var.
Daha vurursun. Ha.
Tamam. Sizden alalım, buyurun. Size soralım kardeşim. Niye Erdoğan? Vatandaş niye Kılıçdaroğlu'nu seçmedi?
Kaç seçim yenilmiş. Kaç seçim yenilmiş. Biz hala niye peşinde koşturalım ya? Hala hala yenilmiş bir aday. Karşımıza güzel bir aday çıkarsınlar. Seçelim. Kötünün iyisi diye bir şey var değil mi? Oraya geçtim. C H P kendisi istemiyor Kılıçdaroğlu'nu ya. Kendisi istemiyor. Kendi aralarından def etmek istiyorlar. Buna rağmen gelip kendi oy vermiyor C H P'ye. C H P seçmeni diyor ki bizi eşek yerine koyuyorsunuz diyor. Kılıçdaroğlu'na yirmi yıldır hala seçtirmeye çalışıyorsunuz diyor.
Kardeşim bu röportajları biz yaptık. Vatandaş diyor ki Erdoğan'ın karşısına eşeği koy seçeceğiz.
Niye mi Erdoğan?
Terliği koy seçeceğiz.
İşte böyle bir akıl var mı?
E niye seçmedi?
Böyle bir akıl var mı? Seçilemedi. Seçilemeyecekti abi. Erdoğan bu ülkeye son üç yıla kadar niye bir sıkıntı yoktu? Son üç yıla kadar, son üç yıla kadar ekonomi iyiydi değil mi abi? Kirada oturabiliyordum, yiyordum, içiyordum ama ben bugün iki kahve değil de bir kahve alırım. Param ona yeter ama ülkem, şehitlerimi düşünürüm.
Yerde akan kanlarımı, dura, şehitlerimi düşünürüm daha iyi.
altı ay sonra göreceğiz diyor dayı da.
Görürüz abi, bu adam hiçbir zaman yapamayacağı şeyin sözünü vermedi. Bu zamana kadar Suriyelileri göndereceğim demedi. Niye? Yapamayacaktı ama yapacağı şeylerin sözünü yerinde veriyor. Kemal Kılıçdaroğlu gibi yıllardır sallamıyor. Onu bunu yapacağız demiyor. Yapmayacağı zaman adam akıllı söylemiyor. Yapmayacağız diyor. Yapacağı zaman da ümüğünü sıkacağız diyor.
Evet.
Bu kadar.
Sizden alalım dayıcığım, buyurun. Sen söyle abim gel. Biraz yağmur yağıyor, gel buraya. Evet.
Ya şimdi aynı konuları konuşuyoruz da. Şimdi Sayın Erdoğan yani belediyeden doksan dörtten belli her girdiği seçimleri alıyor. Bunda girdi aldı. Mesela on dört Mayıs'ta girdi. Çoğunluğu yine sağladı mı kardeşim? Çoğunluğu sağladı. Dediler ki yirmi sekiz Mayıs'ta seçim. on beş gün içinde adam tek başına iktidar oldu yani on beş gün içinde.
Evet.
He. E şimdi halen daha diyoruz ki yani C H P diyoruz, Kılıçdaroğlu diyoruz, şöyle diyoruz bir.
Ve vatandaş niye güvenmiyor abi? Niye farklı bir yüz görmek istemiyor orada?
Abi karşısına güvenilir şey yani lider çıkmıyor. Kılıçdaroğlu'na güvenmiyor bu millet.
E, Muharrem İnce'yi denediler olmadı. Kılıçdaroğlu'nu denediler olmadı. Yani hiç mi kimse denk gelmedi?
Sayın Muharrem İnce de kendisi çekildi ya.
Onda değil. Bir önceki seçimden bahsediyorum.
He. Ya çok doğru, doğru bir söz. Yerinde bir söz. Vatandaş ya bu adamı seviyor. Kalbine gömmüş, yüreğine gömmüş. Adam diyor ki verdiği sözü yerine getiriyor diyor. Yani <laughs> biz diyor ne istediysek diyor, yaptı diyor, yapıyor diyor. Yani demek ki ya halka bir güven vermiş. Güven veriyor yani.
Gel teyzem gel.
Yapmasa.
Gel. Yapmasa evet.
Yapmasa niye güvensin herkes?
Güveniyoruz mu diyorsun?
Ben güveniyorum. Ben ben hayır, ben Erdoğancıyım.
Kemal Kılıçdaroğlu'na her zaman güveniyoruz abi.
Erdoğan'a güveniyorum.
Her zaman güveniyoruz.
Evet teyzeciğim.
Yani kazanan Afganlar Suriyeliler oldu.
Ya hayırlı olsun, tamam, memleketi kazanmış.
Biz kazanmadık.
Bak ablam.
Biz bir şey kazanmadık abi. Kazanan Afganlar Suriyeliler oldu kardeşim. Ne dedi Tayyip Erdoğan? Kazanan şey Türk milleti dedi. E bunun içinde Kürtler de yok muydu abi? Kürtler de vardı yani. Ama kazanan yok.
Genel konuştu yani.
Tamam.
Toplam konuştu orada.
Zamlardan üstüne zam abi.
Tamam arkadaşlara dönelim.
Biz bir şey alamıyoruz.
Arkadaşlar size de soralım. Yok soralım size de.
Buna bir metrelik kumaş parçası diyen kim? Ben ırkçılık yapmıyorum, parti de tutmuyorum. Ben ülkemi, vatanımı, askerlerimi tutuyorum. Şehitlerimin kanını düşünüyorum. Ben bugün oturup o çocuklar, babaların şeyin cenazesinin başında ağlarken ben de ağlıyorum. Benim evladım da var. Benim oğlum seneye askere gidecek. Bana kalkıp da onu serbest bırakacağım, onun heykelini dikeceğim derse vermem.
Evet.
Vermem, bu kadar basit. Benim kalkıp ezanımdan, e, cuma nama, niye cuma günleri özel deyip de bunlar rahatsız olanlara vermem.
Evet.
Ben bundan bahsediyorum. Benim ben Müslümanlığımı çok güzel yaşıyorum. Namazımı da kılıyorum, orucumu. Herkes özgürce yaşıyor. Bana ağzını açıp da özgürlük diyorlar.
E, şeriat gelecek diyor vatandaş de. Ben özgür olmak istiyorum diyor.
Geliyor mu? yirmi, yirmi yıldır şeriat geliyor mu? Bu adam başta? Yok.
Evet.
Herkesi düşünen bir insan. Kalkıp da sen bana oy vermedin deyip de seni sokağa atmıyorlar. Bu kadar basit.
Diğerleri atıyor mu?
Atmadılar mı? Yapmadılar mı? Gördük. Göz önünde gördük. Ben yedi yirmi dört izliyorum hepsini. Bütün kanalları izliyorum. Bir kanalı da değil. Hepsini görüyoruz. Ben sırf depremzede olduğum için de değil. Ben çok şükür kalkındırıyorum. Çok şükür desteğimi de alıyorum.
Abla şunu da sorayım sana. Bundan üç beş ay önce vatandaş böyle depremden önce ekonomiden şikayetçiyken oyunu kime vermeyi düşünüyordun?
Ben yirmi yıldır aynı kişiye veriyorum.
Hiç kafan çelinmedi mi? Yani bu sefer deneyelim başkası gelsin demedin mi?
Karşımda duranı bakıyorum, bir de ona bakıyorum. Açık ve net veriyorum.
E kim gelse verirdim belki Erdoğan dışında. Yani rakip kim olmalıydı?
Ben
Kılıçdaroğlu'nu geçtik.
düşünmüyorum. Sadece kalkıp da benim karşımda mantıklı konuşup da
Mansur Yavaş olsa verir miydin teyze?
Sinan Oğan olursa veririm.
Sinan Oğan'a.
Veririm. Sinan Oğan olursa.
Sinan Oğan olsa verirdim diyor Erdoğan'ın karşısında.
Veririm.
Evet.
Açık ve net yani.
Sizden alalım abim. Niye olmadı bu defa, niye olmadı?
Bilmiyorum ben, bizden alma.
Eyvallah. Teşekkür ederim ablacığım. Sağ olun.